Doğum günü kutlamak caiz midir diye e, bir, bir iki soru daha aynı sayfalarda gelmiş. Başka kardeşlerim tarafından olabilir. Şimdi doğum günü biliyorsunuz Mevlid Kandili kutluyoruz. Mevlid demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum ayı demek, doğum günü demek. Mevlid ayı Rabiülevvel ayıdır. Allah'ım kavuştursun inşallah. Mevlid gecesi Rabiülevvel'in on ikinci gecesi. Yani doğum günü kutlamak sakıncalı değildir. Ancak burada sorun nerededir? Civari haramlıklar olabilir. Civari haramlık ne demek? E doğum günü kutlayayım diye içki, şampanya patlatırsan, efendim otuz yaşındayım, otuz şişe. E bu oldu haram. Ondan sonra biraz e, Avrupa'dan gelen adetlerden de uzak durmak lazım. Teşebbüh açısından. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğa benzerse o onlardandır. Men kesera sevade kavmin fehuve minhum. Kim bir kalab, cemaatin kalabı karaltısını artırırsa o onlardandır. Hadis-i şeriflerine göre. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû. Zalimlere azıcık dahi meyletmeyin. Yani şirk koşanlara. Fetemessekûmün nâr. Sonra onları yakan ateş size de dokunur diye. Bu ayeti kerimedir. Demin okuduklarım hadis-i şerif idi. Bu itibarla mesela işte kaç yaş? otuz yaş, otuz tane mum. Ondan sonra falan. Ondan sonra iyi ki doğdum falan. Yani bunlar bizim örfümüzde olan şeyler değil. Ama ne yapılabilir? Hediyeleşmek sünnettir. Tehadev, tehabbu, hediyeleşin, sevişin. Yani birbirinizi sevin. Hediye alınabilir. Allah mübarek etsin. Yeni yaşın hayırlı olsun. İbadetlere muvaffak olasın. Günahlardan korunmak nasip olsun. Bu yılın sana e, Rabbimizden saadetlerle gelsin. Hayırlı kazalar, kaderler, yazılar takdir olsun. Bunlar güzel dualar. Ondan sonra pasta alınabilir, pasta yenebilir, efendim meşrubat içilebilir, bilmem çay içilir bunlar. Toplanır aile bir araya. Bunlarda bir sakınca yoktur. Sıla-i rahimdir, içtima vesiledir, bir araya gelmek ikramdır, hediyedir. Bunların hepsinin kitapta, sünnette yeri vardır. Ama işte demin dediğim şeylerden sakınmak şartı ile.